Merhaba, ben Gamze TOPKAYA. Topkayalar Gıda firmasında yöneticiyim. 4 yıldır Topkayalar Gıda firmasında dönemsel olarak bazen operasyon, bazen satış, pazarlama noktalarında roller üstlendim. Bununla beraber bir yüksek lisans sürecindeyim. Buradaki profesyonel konularım işveren markası, çalışan ve müşteri memnuniyeti noktalarında bir takım çalışmalar yaptım. Şu anda da kurumsal sosyal sürdürülebilirlik noktasında araştırmalarımı sürdürmekteyim. Topkayalar Gıda, pazarlama, yem ve şirketi olarak Ordu'da toptan ve perakende gıda sektöründe 45 yıldır hizmet veren bir aile şirketiyiz. Ticari faaliyetlerimizi un grupları, yem çeşitleri, kuru baklagil türleri, Topkayalar yumurta ve Topkayalar bal olmak üzere 5 ana faaliyet kolunda gerçekleştirmekteyiz. Özellikle yem ve yumurta noktasında gerek işlem hacmimizle gerekse de ürün kalitesi sürdürülebilirliği noktasında Ordu'daki önemli yerel firmalar arasına girdiğimizi söyleyebilirim. Tüm bu faaliyetlerimizi Şarkiye, Karşıyaka ve Toptancılar sitesinde bulunan satış noktalarımızda yürütmekteyiz. Şirket değer zincirimizde önem verdiğimiz, odaklandığımız en önemli halka müşteri memnuniyetini ve sadakatini sağlamak. Ürün kalitemizin sürekliliğini dengeli fiyat politikası ile beraber müşterilerimize sunmak bizler için çok önemli. Aynı zamanda tedarikçilerimizin, paydaşlarımızın ve bizden hizmet alan müşterilerimizin zihinlerinde oluşturduğumuz marka algısını ve güvenini korumaksa önceliğimizdir. OGİD benim için neyi ifade ediyor? Bu soru gerçekten güzel bir soru. Bunu oturdum ve düşündüm hakikaten. OGİD öncelikle ortak değerleri, vizyonları, ortak hedefleri ve hatta yeri geldiğinde ilimizdeki ve sektörümüzdeki ortak dertlerimizi birbirimizle paylaştığımız, saygı ve hoş çerçevesinde birbirimizle paylaştığımız çok değerli bir topluluk. Öncelikle dernekte dikkatimi çeken konulardan bir tanesi aktif, disiplinli olması ve benim için aslında bir o kadar da keyifli bir dernek. Derneğin misyonu çerçevesinde yapılan bütün faaliyetler en ince ayrıntısına kadar organize edilmekte. Bu da biz üyeler için gerekli ve yeterli sosyal iş ağlarının oluşmasında oldukça önemli. Aynı zamanda bu sosyal iş ağlarının kontrollü bir şekilde büyütülmesi, geliştirilmesi, organize edilmesi de benim için oldukça önemliydi. Bununla beraber şöyle bir şey daha dikkatimi çekti ve aslında bu benim derneğin en sevdiğim yanı. Toplumsal ve sosyal konulara oldukça hassas bir dernek olması. Bu noktada sadece hassasiyetle kalmayıp eylemsel bir davranış modeli benimsiyor olması benim için oldukça kıymetli. Tüm bu noktaları değerlendirdiğimde derneğin bir parçası olmaktan oldukça mutluyum. Temennim bütün bu kültürün artarak geliştirilmesi, çeşitlendirilmesi ve sürdürülmesi yönündedir.